Merhaba arkadaşlar. Borsa İstanbul'da Bin Yatırım Holding hisse analizi yapacağız. Binho'yu inceleyeceğiz. Bin Yatırım Holding'de şu an için satış teyitlerimiz hala devam ediyor ve aşağı yönlü de hareket etmeye devam eden bir Bin Yatırım Holding'den bahsediyoruz. Bin Yatırım Holding'de destek noktası 8.81 bölgesidir. Israrla da bir test aşaması var. Daha önce bu fiyatlanmalar test edildikten sonra en kötü 12.33 fiyatlanmalarına doğru, yani dirence doğru bir yükseliş yakalanmıştı Bin Yatırım Holding'de. Şu anda borsa yazılımı satış verdi beyler. Trade yönümüz düşüş geldi. Aşağı yönlü sert hareket ediyoruz. Bunun yanında işlem aç hedefleri aşağı yönlü çevirdi. 8.81 altı kapanış. 8.38 borsa yazılımında bir hedef oluşur. Buranın altında 6.92'ler gelir. Tabi bunun ulaşıp gerçekleşebilmesi adına da 8.81 altında günlük grafikte Bin Yatırım Holding'in düşüşünün devam etmesi gerekiyor beyler. Sağlam bir destektir. Yoğun test aşamalarından geçtikten sonra güzel yükselişler gelmişti ama bu fiyat kırıldığı andan itibaren ciddi anlamda da aşağı yönlü, daha önce 6.54'lere kadar düşmüştü. Tekrar geri çekilmeye devam edebilir. Uzun vadecilere bakalım. Bin Yatırım Holding'de 14.48 bölgeleri, 14 bölgelerinden gelen iğne atılımından sonra düşmeye başlamıştı ki aşağı yönlü hareket etmeye devam ediyoruz. 7.15'ler görülebilir beyler. Daha önce yine test aşamasından geçen bölgeler buralar ve aşağı yönlü de sert bir şekilde trade yönünde de düşüş sinyalimiz Bin Yatırım Holding'de devam ediyor. Daha önce test ettikten sonra bu bölgeyi beyler tekrar bir yukarı hareketlilikler gelmişti ama şu an için bu fiyat altında kalırsa, yani 8.80'lerin altında işlemler gerçekleşirse Bin Yatırım Holding'de haftalık uzun vade grafikçilerde bile düşüş ivmelenmesi devam ediyor diyebiliriz. Yani bu bölge bizim için sağlam bir destektir. 8.81 altı işlemler ciddi anlamda bizi aşağı yönlü taşımaya devam edebilir arkadaşlar. Düşüş ivmelenmemizde şu an için Bin Yatırım Holding'de destek noktasından takip edeceğiz. Aşağı yönlü de hareket ediyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda profilimdeki internet sitemizden de sistemi online olarak alabilir ve kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar.